Herkese selam. Bugün Roblox'ta Brookhaven oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme gelmiş. Bugün ona bakacağız. Çok büyük bir güncelleme, güncelleme değil. Parti güncellemesi falanmış. Oyunu ben de bilmiyorum. Güncelleme hiç bakmadım orada. Ne gelmiş, ne gitmiş bilmiyorum yani. Güncellemeyi kendimiz öğreneceğiz. Şimdi ben bir tane ev seçeyim. Oradan şey yapalım. Şöyle bir tane lüks ev seçelim. Ee, lüks ev olarak ne seçsek ya? Önceden gelen şu evi seçelim. Şimdi burada parti var. Oo. Şimdi birthday party, dance party, taco party Robux'lu. Onları size gösteremeyeceğim maalesef ki. Şimdi ben ha Boha Global'dan şey çağırabiliyormuşuz. Hayır diyelim benim şu an ev partim var. Ne yapacağız? Yani parti bu yani. Ee, insanları davet ediyorsunuz. Burada ne yazıyor acaba? Türkçe çeviri olsa. Ya ev partisi şey diyor. İşte arkadaşlarla buluşup ev partisi yapmak o. Birthday party neymiş? Ee, senin Brookhaven'da senin doğum günü kutlamakmış. İşte doğum günü pastası arkadaşların tarafından dilim, dilimlenip servis ediliyormuş. Konfeti varmış, parti şapkalar ve birthday müzik varmış. Ne alaka ben de bilmiyorum. Dans parti neymiş? Şöyle bir şey olacakmış. Müzik ve dans diyor. Disco ball ve renkli ışıklar. Glow stick ne? Şurada hemen yazalım. Stick. Dur, translate var o kadar ya. Parlak çubuk diyor. Parlak çubukmuş. Eğlenceli parti gözlükleriymiş ve dansmış. Taco ise taco parti ne ya? Şunun gibi galiba. Gö- Bakamıyor muyuz ya? İlla yirmi beş Robux vermek zorunda mıyız? Mesela yirmi beş Robux başlat diyor. Başlatmam. Çünkü Robux'um yok. Taco neymiş? Ultimate. Taco partini kur. Pinata you can ne? Bu ne kanka, bu ne? Ha, Pinata diye bir tane şey var ya. Göstereyim bak.
Pinata ee, neydi lan bu? Düşünüyorum bir dakika. Pinata ne diyeyim lan ben? Pinata cake yazıyor. Pinata cake değil. Bu bir tane var ya benzeyen. Kek değil ya. Ta ne lan bu? Bir dakika ya. Raining. Devamı neymiş? İşte o pinatayı parçalayıp open yapıyorsunuz ya. Dur ya bir dakika. Pinata yapsam. Ya buna ne deniliyor kardeş? Pinatalama. Iı, arkadaşlar şu var ya, bakın göstereyim. Aha bu bu. Şunu hani patlatıyoruz ya. O yani, anladınız. O. Taco, taco'yla işte müzik, dans etmek. Ya bu yani şimdi çağırmaya gerek yok zaten. Alman mı lan bunlar? Alman mı ne bunlar? Almanlar galiba. Güncelleme bu kadar yani. Bu beş dakika güncelleme oldu. Ne yapacaksak. Ya o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.